Hayırdır? Geçen de yeni doğmuş ceylan gibi bacakların titriyordu. Bu özgüvenin nereden geliyor acaba?
Birazdan görürsün. Filmin sonunu söyleyip sürprizi bozmayayım.
Hazır. Çek. Bırak.
Ne oluyor be?
Ama o oklar hileliydi.
Filmin sonu gerçekten çok acıklıydı.
Neyse, en azından karşımda titremeden durabiliyorsun artık.
Ne oluyor ya?
Gel şunu.
Yeneceğim. Göreceksiniz.
Bora, ailen sana hiç tutamayacağın sözleri vermemen gerektiğini öğretmedi mi?
Hazır. Çek. Bırak.
Yuh!
İşte şimdi yandık.
Aferin. Birazcık gelişmişsin.
Mavi Ay otuz beş, Pençe otuz bir. Son atışlar.
Nasıl bu kadar iyi attılar? Her şeyi ayarlamıştık. Şimdi on atmam da yetmeyecek. İskender'in çok kötü atması lazım.
Korkma. Bugün de tüm gücümü kullanmayacağım.
Hazır. Çek. Bırak.
Allah kahretsin. Nasıl oldu bu?
Çünkü hile ettiniz. Hile edenleri hiç sevmeyiz.